Anna, bu nedir?
Bu mu? Bu bir guinea pig. Biliyor musun? Bu bir anne. Bunun yavru yapmasını ister misin? Hadi hep birlikte yavru yapalım. Önce guinea pig'imi beslemem gerekiyor. Onun için de bir kereviz sapı kullanacağım. Birazdan biraz sen besleyeceksin, tamam mı Mini?
Kereviz sapı mı?
Evet, önce onu yedirmeliyim.
Ah, ne kadar tatlı şeysin sen, değil mi?
Sevdin mi onu Mini?
Evet.
O zaman kafasını sev hadi. Kafasını iyice sev. İyice sevmeliyiz. Canım. Ona toka da takacağım. Canım. Bak bir tane mor takmıştım. Bir tane de sarı takacağım. Hatta turuncu.
Ah,
Canım. Canım. Hı hı. Biraz daha yedirmeliyim.
onu çok mu sevmemiz gerekiyor?
Evet, onu çok sevince, doğum hazır olunca bir ses çıkaracak. Kafesini de gör. Bak şu anda kafesinde hiç yavrusu yok. Sadece biraz yaramaz.
Aa.
Gözlüğünü atmış.
<laughs>
Bir hediye kutusu atmış. Başka bir toka daha atmış. <laughs> Seni küçük yaramaz. Ona ne isim söyleyelim Amini?
Ne olsun adı?
Lilo.
Lilo, hadi bize bebek yap.
Lilo, Lilo.
Hadi bize bebek getir. Bakın.
Ah, ah. Hala mı yemek yemek istiyor?
Hmm, çok yemek istiyorum. Ah!
Ah, ne oluyor?
Hazır, hazır. Görüyor musun? Şimdi doğuma hazır. Onu kafesine koyalım. Kapağını kapatalım ve kırmızı kalbin sönmesini bekleyelim. Kırmızı kalp sönünce bir sürprizi olabilir bize.
Ne olacak?
Hı hı. Hadi.
Ne söylüyorsunuz siz böyle?
<laughs> Alkışla beni Mini, alkışla beni.
<laughs> Neler olacak şimdi?
Evet, bekliyoruz. Kırmızı ışık sönene kadar onu bekleyeceğiz. Burada da ışığı yanıp sönüyor zaten. Onu görüyoruz.
Biz
Ah bak. Bebek doğurmaya hazır. Birazcık öne getireyim onu, gör istersen.
bakalım buradan.
Hmm. Ha, oradan görüyor musun?
Acaba nasıl bebekleri olacak?
Bilmiyorum. Ben de çok heyecanlıyım.
Tamam, bence onu rahatsız etmeyip bekleyelim. Ne dersiniz?
Hadi bek, hadi bekleyelim.
Hadi bakalım.
Ne oluyor?
Bebek galiba doğdu. Hadi bakalım.
Çok merak ediyorum.
Aa,
İnanılmaz.
bir kız doğdu.
Görüyor musun?
Annesinin yanına alalım. Aa, çok tatlı.
Ona benziyor mu? Oo.
Aa, aferin sana. Çok güzel bir çocuğun oldu. Bravo.
Ne kadar tatlı değil mi?
Hadi ona da yemek yedirelim.
Evet.
Ah.
Aa, yemeği nerede? Hmm, yemeğini bulmam lazım.
Hmm, ona mama vermeliyiz.
Tacını da takayım onun. Çok güzel. Hadi sana annen mama versin.
Yardım edelim.